Canım. Hoş geldin.
Yiğit, ben... Yiğit, ben çok düşündüm ve...
Bir saniye. Sende bugün bir değişiklik var.
Kararlılık ve irade. Çok mu belli ediyorum?
Saçınla alakalı. Saçına bir şey mi yaptın sen?
Ee, çok az uçlarından kestirdim ama...
Güzel. Güzel. Beğendim. Biliyor musun? Ben sana böyle saatlerce bakabilirim. Aynı Louvre Müzesi'nde Mona Lisa'ya bakar gibi.
Oha İrem, oha. Salyan akıyor. Kendine gel. Arkadaşının aşkı o. Ona böyle iltifatlar etmiyor ama. Sana da etmiyor zaten. Mona Lisa şişkonun teki. <clears throat> Teşekkür ederim. Ee, bir şey takıldı aklıma. Mona Lisa biraz kilolu değil miydi? Mektubu postaya versen çoktan ulaşmıştı İrem. Oturdun yemek yiyorsun ya. Afiyet olsun. Ya tamam abartma. Vereceğim birazdan. Ne zaman? Tatlıdan sonra mı? Adam arkadaşını bedavaya çalıştırıyor. Burada sana ziyafet ısmarlıyor. Ver şu mektubu kalk git.
İrem, ver şu mektubu. Deniz senden haber bekliyor. Ya da o yüzüğü tak ve bir daha hiç çıkarma. Hmm. Sonra da en yakın arkadaşına diri diri göm, değil mi? Platonik bir heves onunki. Yeter.
Deniz iyi misin?
İyiyim. İyiyim. İnsan aşk için her şeyi yapar mı?
Bu nasıl soru şimdi böyle?
Cevaplamana gerek yok. Ben bu sorunun cevabını kendime verdim. Seninle birlikte olmamak için yüzlerce sebebim var. Ama evet demek için tek bir sebep yeterli. Ve ben o biricik sebebe sarılıyorum. Özür dilerim Zuzu. Buraya kadarmış. Ben Yiğit'i seçiyorum. Aşkı seçiyorum. Ben sana aşığım Yiğit. Evlenme teklifini kabul ediyorum.